Merhabalar. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Toilet Tower Defense'da güncellemeyi görüyoruz. Bakın, güncelleme resetting server diyor. Şöyle bir lobi atalım. Allah arkadaşlar, oyun acayip donuyor. Bir sürü insan var. Ya şu an yanımda Crow var. Durun arkadaşlar, yazamadım. Şöyle lobi diyelim. Şimdi arkadaşlar ışınlanıyoruz. Yeni güncelleme kataloglarına bakacağız. Yarın da bu güncellemeye araştırma videosu gelecek arkadaşlar tabii ki. Bugün sadece güncellemeye bakacağız. Bakalım klana falan yarın katılırım ya da bu akşam. Bu videodan sonra klanlara falan katılırım. Arkadaşlar, bu arada yeni bir klan üniti falan gelebilir. Belki klanda ödüllerle alınan bir yol gelebilir. Çok güzel olacak bence. Klan var falan diyordu. Klan savaşları coming soon'a. Birazcık bekletecek bize. Evet, gelmeyi başardık arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir şeyler oluyor. Hani arkadaşlar giremiyoruz. Ana. Arkadaşlar işe yaramadı. Bunu arkadaşlar hepsi yok olur. Durun arkadaşlar. Videomuzu like atıp abone olmayı unutmayın. Videoyu tabii ki de kapamayacağım ama burada birazcık dur. Bu arada arkadaşlar bugün bu alerji testi tedavisinde bugün de gitmiştim. Son 2 gündür gidiyorum arkadaşlar, tamam mı? Haftadan haftaya, her haftada bir gidiyorum. Göbeğime bant takıldı. Titreşim, şu an ben evimdeyim. Evimde titreşim veriliyor. Yani karnımda şu an gösteremiyorum onu. Bakın 77 Apart Clans Toilet Tower Defense. Acayip güzel olacak. Mükemmeliz. Arkadaşlar Restarting katına kadar bunlar 100 saat geçecek. Biz aha Restarting geldi. Arkadaşlar durun. Ona bir şeyler oluyor. Arkadaşlar Restarting server update gaming. Ne yapacağız? Nasıl gireceğiz? Nasıl yapacağız? Arkadaşlar nasıl kurtaracağız? Kaldı böyle arkadaşlar.
Sanırım böyle kalacak bayağı bir. O yüzden buraya atlıyorum. Tekrardan giriyorum. Brawl Stars sorry. Titan upgraded Titan Speaker and the Bangs. Let's go right and so when be right young Z. The bird white the young Z. B mine and young Z. The bird right and young Z. Lies I fell by. Yes, then the 5, 7, 9, 10, 11, 7. Arkadaşlar Defne beni arıyor, kapının dışındayım <laughs> diye çektiğim diye. Sessiz olalım o yüzden. Ama anneannem yerini söyledi ya. Durun arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Açılınca geleceğim geri. Ama açıldı, ben durdurmama gerek kalmadı. Tamam, burayı durduruyorum. Ama arkadaşlar update log geldi sonunda. Sigma Crate Ohio Mode Reward Titan Magma Mythic IX Upgrade Titan Speakerman diye bir şey geldi. Nope Tropical. Oo, bunlar gelmiş. Arkadaşlar acayip bir şey gelmiş. Bayağı bir şey gelmiş. Onları şu an okumayacağım. Game Pass Join Line I am Even diye bir klan var. Sto Strange Strange bir şeyler var. Ne oluyor arkadaşlar? Durun bakalım, eventimize bakalım. Yılan mılan gelmiş. Arkadaşlar iki tane Robux unit gelmiş. Saber Sword Large Cameraman diye bir unit öbürü de. Bir de Ohio'da bir Sigma Crate eklenmiş. Oo arkadaşlar Aegisland gelmiş. Sanırım birkaç yeni eklenti var. Durun arkadaşlar, buraya okuyalım. Boş boş gezinmeyelim. Orbital Water, Orbital Cameraman Epic, Camera Car, Cameraman Jar Legendary. Bu ne be? Cameraman Jar Legendary.
Çok saçma arkadaşlar. Burada update log var da kas yapan bir tane kameraman var update log'da. Arkadaşlar, ne oluyor? Oyun sarpa sardı. Bir sürü crate var oyunda. Ne kim ne açacak belli değil hiçbir şey. Burada Daily completed var. Burada bilmem ne completed bir şeyler oluyor arkadaşlar. Summoner crate. Burada buff ne arıyor? Burada buff mythic var. Ne oluyor arkadaşlar? Bir şeyler oluyor ama. Your Speakerman'e Legendary diyordu. Coin Boost. Bu boost, bu boost. Clan Creator. Klan kurmak sanırım Robux'lu. Evet arkadaşlar, video araştırma videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.